İngiltere ve dünyadan gelişmeler. on dört Temmuz iki bin yirmi iki. GIKDER Haber Bülteni. Johnson'ın Muhafazakar Parti liderliğinden istifası sonrası partinin milletvekilleri arasında ikinci oylama bugün yapıldı. İkinci oylamada da Rishi Sunak yüz bir vekilin bu oyunu alarak birinci oldu. Penny Mordaunt seksen üç, Dışişleri Bakanı Liz Truss altmış dört, Tom Tugendhat otuz iki ve Kemi Badenoch ise kırk dokuz oy aldı. Sadece yirmi yedi milletvekilinin oy verdiği Suella Braverman ise yarıştan elendi. En az oy alanın eleneceği turlar sonrası son iki aday yirmi bir Temmuz Perşembe gününe kadar belirlenmiş olacak. Ardından yaklaşık yüz altmış bin Muhafazakar Parti üyesi iki isimden birinin parti lideri ve başbakan seçilmesi için oy kullanacak. Seçimin galibi beş Eylül'de açıklanacak. İngiltere'de Ulusal Demiryolu Denizcilik ve Ulaştırma İşçileri Sendikası R M T, işverenle maaşlara yönelik yürütülen görüşmelerde devam eden çıkmaz nedeniyle yirmi yedi Temmuz'da bir günlük greve gideceklerini açıkladı. Network Rail'in bu yıl ve gelecek yıl maaşlar için verdiği yüzde dörtlük artış teklifinin ardından gelen grev kararı hakkında konuşan R M T Genel Sekreteri Mick Lynch, grev hem demiryolu endüstrisinin hem de hükümetin bu anlaşmazlığın sürdüğü sürece bizi anlamasını sağlamak için açık olan tek yol. İşletmeci şirketler iş güvenliği ve maaşla ilgili herhangi bir yeni teklif yapmayı reddediyorlar dedi. R M T yirmi üç yirmi beş Haziran tarihleri arasında iş bırakarak son otuz yıldaki en büyük greve imza atmıştı. İngiliz Enerji Denetim Kurumu Ofgem, altı enerji şirketini yüksek faturalar nedeniyle uyardı. Ofgem'den yapılan açıklamada ülkede enerji fiyatlarının bu yıl içerisinde yüzde elli dört artış kaydetmesine rağmen bazı tüketici faturalarının iki katına çıktığı belirtildi. Açıklamada ülkede faaliyet gösteren Ecotricity, Good Energy, Green Energy U K, Utilita Energy, True Energy ve U K Energy Incubator Hub adlı altı şi-, enerji şirketinin uyarıldığı kaydedildi. Ofgem açıklamasında enerji şirketlerinden tüketicilerin banka hesaplarından doğrudan alınan aylık ödemelerin tekrar gözden geçirilmesi istendi. Sırbistan Konsolosluğu önünde bir araya gelen A D G B bileşenleri Sırbistan'ın Ecevit Piroğlu'nun tutuklamasına ve Türkiye'ye iadesine istemesine tepki göstererek tüm politik tutsaklar için özgürlük istedi. Ecevit Piroğlu'na dönük Sırbistan'ın haksız tutuklama kararına tepki gösterilen eylemde Piroğlu'nun derhal serbest bırakılması istendi. Piroğlu'nun kırk üç gündür açlık grevinde olduğuna dikkat çekilen açıklamada Türkiye iadesi durumunda uzun yıllar tutsak edileceğine dikkat çekildi. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.